Merhabalar. Bu dersimizde artık e, indeks klasörümüzü oluşturacağız ve temamızı da oluşturup bir sonraki derste e, projemizin canlıya alınma işlemini gerçekleştireceğiz. E, bir önceki derste de dediğim gibi bizim için önemli olan indeks sayfası. Temamızın içerisinde bir indeks sayfası bulunmaktaydı ve biz bu projeyi GitHub'a atacağımız için indeks sayfasının projenin en üstünde olması gerekiyordu. Yani buralarda bir yerde. O yüzden temamızın içerisindeki şu indeks klasörünü alıyorum, kopyalıyorum ve dışarıya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Ama sayfamın C S S'leri ve JavaScript'leri bozuk olarak gelecektir. Neden? Çünkü yolumuz tamamen değişti. Şimdi bir tarayıcıda gösterdik ve dediğim gibi de oldu. Bizim bunu düzeltmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Buradaki C S S yollarını doğru bir şekilde vermemiz gerekiyor. Mesela demiş ki Asset klasörün içerisindeki vendor diye bir klasör varmış. Ondaki şu C S S'i alabilirsin diyor. Ben de dediği gibi yaptım. Asset, vendor ne diyor? Bir tanesine bakalım örnek verecek olursak. Şuna bakıyorum. Bunun içerisinde de C S S klasörüne gitmiş. Şu yolu takip ediyorum arkadaşlar. Bunu alıyorum ve yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ben yolumu buldum. Dolayısıyla bunun kısa bir yolu var. Tek tek elimle ekleyemem neticesinde. Kontrol H diyorum. Değiştirme işlemini kullanacağım. Eğer küçük harflerle benim assets diye bir yolum varsa sen bunu tema slash dosyanın adı şu şekilde değiştir diyorum. Yani bildiğiniz bu yolu koyuyorum. Siz ismi farklı verebilirsiniz. Şimdi geçerli belgede değiştirme işlemini yap diyorum. kırk dört tane oluşum değişti. Hepsi tamamen değişmedi bu arada. Şu benim az önce yaptığım fazla olan kısım. Bunu şöyle siliyorum. Kontrol S diyorum. Yeniliyorum. Hepsi düzelmedi bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Görsellerim de o klasörün içindeymiş. O yüzden problem olmadan hepsi geldi. Şu an temamı özelleştirdim. Burada da isimleri artık kendime göre revize edeceğim. Temamızı gerçekleştirdik. Temamız artık projeye uyumlu hale geldi. Bunu da kısa bir yol göstereceğim. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Kontrol F işlemiyle Kontrol F bunu yazdım. O kişinin ismini kendi adım olarak düzeltiyorum. Böylelikle ne olacak? Daha hızlı bir şekilde işleminizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Kontrol S kaydettim. Tuğba GÜRAN. Şurayı da değiştireceğim.
Onu da nasıl yapabilirim? Şöyle kontrol C dedim. Kontrol V dedim. Bu muhtemelen JavaScript'in içerisinde, buna bakacağız sonrasında. Mesela şuraları Türkçeleştirebilirsiniz. Ana sayfa Home yazmış. Buraya geliyorum. Gördüğünüz üzere e, az önce gördüm. Şöyle aratayım. Home. Heh, ana sayfa hakkında özgeçmiş, portfolyoya e, galeri diyeceğim. Servislere hizmetler diyeceğim. Kontakta iletişim olacak. Kaydettim. Şöyle yeniledim. Gördüğünüz gibi Türkçeleşti. Siz bunları kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bu arada e, siz özgeçmiş sitesi yapmak zorunda değilsiniz. Ben hani böyle tercih ettim. O yüzden bunu yaptım. Herhangi bir projenizi de bu şekilde yayınlayabilirsiniz. Bir sonraki derste de bunu tamamen Türkçeleştireceğiz ve canlıya alacağız. Diğer dersimizde görüşmek üzere.